Herkese selamlar, sevgiler. Merhaba arkadaşlar. Gökçe'nin mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün ayva sirkesi yapacağım sizlerle beraber. Özellikle dalından düşen ayvalar bu şekilde çürümeye başlıyor arkadaşlar. Bu tarz ayvaları genellikle reçel ya da marmelat için kullanmak yerine sirke olarak da kullanabilirsiniz. Ayvaları öncelikle temizleyelim. İçinin çürük kısımlarını ve ortasındaki sert kısımlarını ayıklayalım. Dilim dilim hale getirmiş olduğum ayvaları böyle büyük bir bidonun içine aldım arkadaşlar. İçinde kurt varsa, çürük varsa muhakkak temizlememiz gerekiyor. Bunu da söyleyeyim. Şimdi içine 1 yemek kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı da toz şeker ekliyorum. Kullandığım tuz turşularda kullandığımız kaya tuzuyla aynı. Yine 1 yemek kaşığı da nohut ekliyorum arkadaşlar. Bu malzemeleri eğer elinizde yapılmış ev sirkesi yoksa o şekilde içine ekleyin. Ama geçen senelerden yapmış olduğunuz doğal, organik olduğuna inandığınız ev sirkesi varsa elma, üzüm hiç fark etmez. Bir çay bardağı o sirkeden bidonun içine alın. Tuz, şeker ve nohut eklemenize gerek kalmayacak. Bu malzemeleri biz mayalandırması için kullanıyoruz arkadaşlar. Asit dengesini sağlaması için ve suyun mayalanıp sirkeye dönmesi için kullanıyoruz. Ayvalarımın üzerini geçecek şekilde suyla doldurdum. Şöyle bidondan da sizlere göstereyim. Suyunu döktükten sonra bidonun kapağını da kesinlikle kapatmıyoruz. Üzerine böyle temiz bir tülbent ya da temiz bir bez, nasıl uygun görürseniz ağzını bu şekilde kapatıyoruz ki hava alması çok önemli. Şimdi güneş görmeyen karanlık bir yere ben bidonumu getirdim arkadaşlar. Meyveler suyun üzerine çıkıyor. O yüzden meyveler tabana çökene kadar mümkünse her gün böyle bir tahta kaşıkla karıştırmanız gerekiyor. Eğer karıştırmaz, meyveleri de bu şekilde kendi haline bırakırsanız yüzeyinde küf oluşacaktır. O yüzden sirkeniz olmayacaktır. Meyveler tabana kendiliğinden inene kadar her gün düzenli şekilde ben ayva sirkemi karıştırdım arkadaşlar. Şu an meyveler yukarıda. Biraz sonra size meyvelerin nasıl kendiliğinden aşağı indiğini de göstereceğim. Yaklaşık bir ay oldu arkadaşlar. Bir ay boyunca sürekli karıştırmaya dikkat ettim. Artık meyveler yukarıda değil, bidonun tabanına dediğim gibi kendiliğinden çökmüş durumdalar. Ve yüzeyinde bakın hiç küflenme olmadı. Hatta şu gördüğünüz şeyler sirke anası arkadaşlar, oluşmaya başlamış.
Bu beyaz kısım yavaş yavaş böyle toplanacak ve sirke anası meydana gelecek. Meyvelerde bidonun tabanında artık küflenme riskinden kurtulduk. Artık sirkeye dönüşmeye başlayacak. Zaten şu anda bile sirke kokusunu ben alabiliyorum. Yüzeyinde de böyle sirke anası oluşmaya başladı. 2-3 ay sonra nasip olursa ayva sirkemi kullanmaya başlayacağım arkadaşlar. Böylece videomun da sonuna gelmiş bulunmaktayım. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.